En kısa yoldan değil, en güvenli yoldan karşıdan karşıya geçmeniz gerekiyor. Okulların çevresinde öğrencilerin geçmesi için taşıt yolundan ayrılmış trafik işaretiyle belirlenmiş alanlara da okul geçidi deniyor. Yani yaya geçidi olan aynı çizgiler okul önünde olduğu zaman buraya da biz okul geçidi diyoruz. Karşıdan karşıya nerelerden geçeriz? Evet, en önemli konulardan birisi. Yaya geçitlerinden, alt geçitlerden veya üst geçitlerden, trafik görevlisinin olduğu yerlerden, trafik ışıklarının bulunduğu yerlerden, okuldan çıkışta okul geçitlerinden, bunlar yoksa köşe başlarından geçmeliyiz. Köşe başlarından niye geçiyoruz biliyor musunuz? Her iki taraftan gelen arabayı da gördüğümüz için köşe başlarından geçiyoruz. Trafikle ilgili bilgilendirdik. Yaya geçitleriyle, bisiklete nasıl binileceğiyle ilgili, trafikle ilgili temel bazı basit ögeleri sizlere anlattık. İnşallah bu pandemi bittikten sonra bir günde gelip yüz yüze size eğitim veririz. Yüz yüze daha sağlıklı bir şekilde iletişim kurarız. Sizlerin sorularını alırız. Uygulamalı olarak buralarda anlatırız bu konuları. Bir nebze olsun size trafiği tekrar hatırlattıysak ne mutlu bize. Sizlerin de soruları varsa trafikle ilgili dinliyorum, bekliyorum. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin zamanınızı aldım. Ee, internetinizin de az olduğunu da biliyorum. O yüzden hepinizi öpüyorum. İyi günler diliyorum çocuklar.
Günler.
Teşekkür ederim.